Arkadaşlar merhaba. Bu seride farklı farklı yayınların soru bankalarından ve denemelerinden beğendiğim soruları veya sizlerden gelen güzel soruların çözümlerini yapmayı düşünüyorum. Umarım faydalı olur. İlk sorumuz 345 yayınları Geometri Soru Bankası'nın ÖSYM tadında kısmından aldığım bir soru ve çok güzel bir soru. Şimdi sorumuz şöyle. Eş olan ABCD ve EFGH dikdörtgen levhalar düzlemseldir. Buna göre ABCD dikdörtgeni yer düzlemine dik duran duvara, EFGH dikdörtgeni de ABCD dikdörtgenine şekildeki gibi dayandırılıyor. Buna göre açılar verilmiş gördüğünüz gibi. 2 alfalık bir açı var, alfalık bir açı var, 8 var AB uzunluğu, AK uzunluğu 10, HB uzunluğu da 14 olduğuna göre ve CHBK noktaları doğrusal olduğuna göre dikdörtgen levhaların uzun kenarı nedir diye soruyor. Şimdi biz bir kere nereden başlayacağız olaya? Açılardan gitmeye çalışacağım önce. Bir kere burada AD uzantısıyla HK birbirine paralel olduğu için yöndeşlikten gördüğünüz gibi şuradaki açı, yani BKA açısı gördüğünüz gibi 2 alfa olur. Daha sonra HKE üçgeninde burası alfa ise alfa ile şu açının toplamı 2 iç bir dıştan 2 alfa olması için burası da gördüğünüz gibi alfa oluyor. Yani dolayısıyla ne oldu? Buradaki HKE üçgeni bir ikizkenar oldu. Ondan sonra burası diklik ve CHBK noktaları doğrusal olduğuna göre burası 90 derece ve şuradaki ABK üçgeni olmuş oluyor? 6, 8, 10 üçgeni olmuş oluyor. Dolayısıyla burası 6'dır. Ve sonra HK ile KE eşit olduğu için az önce söyledik. Ne olmuş oldu gördüğünüz gibi şurası da, yani KE parçası da 14 artı 6'dan 20 olarak gelmiş oldu. Şimdi bunları bulduk. Bundan sonra neler yapacağız? Şöyle bir kere burada bakın şuraya 90 derecelik bir açı var. Yani dikdörtgen olduğu için. Daha sonra 2 alfa 90 mesela şuradaki açıya ben beta dersem, beta 92 alfa ise burası devam ederseniz bu üçgende, yani ATD üçgeninde burası da ne olmuş oluyor? Beta olmuş oluyor. Yani bu üçgenler birbiriyle benzer oluyor. Şimdi benzerliğe de bakarsanız buradaki 2 alfa beta ve 90'lı üçgen, yani BAK üçgeni 3 4 5 üçgeninin katı olduğu için beta'nın karşısındaki kenar gördüğünüz gibi 3'ün katı olmalı. 6 8 10 üçgen olduğu için. Burası 3K'dır, burası 4K'dır. Buraya da 5K diyebilirim. Şimdi ben bunu çift yapacağım çünkü bu 2 alfayı parçalamam gerekecek birazdan. O yüzden 6 8 10 şeklinde yazalım katlarında. Yani AT uzunluğuna 6K, DT uzunluğuna 8K ve AD uzunluğuna 10K diyorum. Şimdi bundan sonra neler yapacağız? Devam ediyorum. Şimdi buradaki HKE üçgeninde dikkat ederseniz alfa alfa, yani bir ikizkenarlık var. Buradan bir tane dikme indirirsem, şimdi gördüğünüz gibi ne oluştu burada? Bir ikizkenar üçgene dik indirirsem tabanı iki eş parçaya böler. Böyle bir şey oluştu. Yani aynı şekilde bu iki alfadan da açıortay olacak şekilde bir açıortay çizersem, yani daha doğrusu açıortay çizdiğimde burası ne olmuş oldu? Alfa, alfa diye ayrılmış oldu.
Açıortaya göre kolların oranı tabanların oranına eşit olduğu için 6K'nın 10K'ya oranı, yani kolların oranı, açıortayın kolları 6K'ya 10K, 3 bölü 5 oranı var. 3K'ya 5K. Zaten dikkat ederseniz buradaki 3K ile 5K burası olmuş oluyor. Yani şu kısma 3K dersem, bu kısma 5K dersem toplam 8K olduğu için tam oraya oturmuş oldu. Ondan sonra ne fark edeceğim? Devam ediyorum işleme. Şimdi dikkat ederseniz buradaki taradığım şu üçgenle buradaki taradığım HKE üçgeni birbiriyle benzer oldu. Çünkü açılarına bakarsanız alfa 90, örneğin şuradaki açıyı böyle işte noktayla gösterirsek alfa 90, gördüğünüz gibi şurayı da karaladım. Bu açılar aynı. O zaman bu üçgenler benzer ve benzerlik oranına bakarsanız dik kenarları 1'e 2 oranı var. Yani 1'e 2 oranı olmuş oldu. Onu da isimlendirelim burada. HK uzunluğu örneğin ben burada isim verirsem, yani şu uzunluğa A dersem şu uzunluğa 2A diyebilirim ve benzer şekilde burası da 2A olur. Dolayısıyla ben burada A2A üçgenine bakarsam A2A ve 20 ise 1 2 kök 5 üçgenidir bu. Yani A2A ise hipotenüs KE uzunluğu A kök 5 olmalı. Yani A kök 5 eşittir 20 ise A buradan ne oluyor? 20 bölü kök 5 oluyor. 20 bölü kök 5'te ne yapar? 20 kök 5 bölü 5'ten 4 kök 5 yapar. A 4 kök 5. Bize sorduğu şey dikdörtgenin uzun kenarıydı. Dikdörtgenin uzun kenarı da ne olmuş oldu? Gördüğünüz gibi HE uzunluğu 4A. HE uzunluğu 4A olduğuna göre 4 ile çarparsam 16 kök 5 gelmiş olur. Gerçekten çok güzel bir soru. Yani çok bilgi var, benzerlik var, açıortay bilgisi var. Özellikle benzerliği çok iyi kullanmanız gerekiyor. Eşlik olayı var. Bir sonraki bu tarz orijinal sorularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.